Milli Torpido Akya için geri sayım başladı. Japonya'dan ABD'ye Patriot ihracatı. Denklem terse döndü. Yunanistan Kızıldeniz'de polisçilik oynayacak. Zelenski komutayı ABD'ye devretti. Ukrayna 500 bin vatandaşını askere çağırıyor. Avrupa Birliği son yardım parasını da Ukrayna'ya gönderdi. Putin, Rusya'nın çöküşünü bekleyenlere sabır diliyorum dedi. Irak'tan Gazze'ye destek. Cümleten selamın aleyküm dostlar. Küresel ölçekteki haberleri ve analizleri derliyor. Ülkemizi yani sizi ilgilendiren başlıkları mercek altına alıyoruz. Yeni gelişmeler ve haberlerle tekrar sizlerleyiz. Milli Torpido Akya ile harp başlıklı ilk atış için geri sayım başladı. Roketsan tarafından geliştirilen yeni nesil milli ağır torpido Akya'nın ilk kez harp başlıklı atış testi 26 Aralık 2023 tarihinde TCG Preveze denizaltısından gerçekleştirilecek. Antalya Körfezi'nde gerçekleştirilecek test kapsamında TCG Preveze denizaltısı ile daha önce hizmet dışına çıkarılan bir gemiye ilk kez harp başlıklı Akya torpidosu atışının yapılması bekleniyor. İlk olarak Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı envanterinde bulunan Preveze sınıfı denizaltılarda kullanıma alınan Akya torpidosu Mart 2022'de Milli Denizaltı Savaş Yönetim Sistemi Müren vasıtasıyla başarılı atış gerçekleştirdi. Son olarak 8 Ağustos 2023 tarihinde Akya Eğitim Torpidosu atışında hedef platform olarak kullanılan su üstü unsurun altından farklı derinlik ve süratlerde geçişleri başarıyla icra etti. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı envanterine kısa bir süre önce giren yeni nesil milli ağır torpido Akya, komutanlık envanterinde bulunan ABD üretimi MK-46 ile Almanya üretimi DM-2A4 ağır torpidolarının yerini alacak ve bu alanda ABD ve Almanya'ya olan bağımlılığı sonlandıracak. Japonya ABD'ye Patriot hava savunma füzesi ihracatı gerçekleştirecek. Japonya tarafından lisans altında üretilen füzeler ABD tarafından üçüncü ülkelere ihraç edilecek. Yahu kendi silahlarını kendilerine bile sattılar, bir bize satmadılar şu Patriot'u. Japon hükümeti savunma ihracatına ilişkin kuralları Cuma günü itibariyle güncelleyerek lisans altında üretilen füzelerin ve diğer ekipmanların patent sahiplerinin bulunduğu ülkelere sevkiyatına izin verme kararı aldı. Japonya ayrıca alıcı ülkelerin, Ukrayna ve İsrail gibi silahlı bir çatışmaya aktif olarak dahil olanlar hariç olmak üzere, önceden onay alarak üçüncü bir ülkeye ekipman transfer etmesine de izin verecek. Bu durum Washington'un Kiev'e doğrudan Japon yapımı Patriot füzeleri göndermesine izin vermese de, Ukrayna'ya Amerikan yapımı silahlar tedarik etmeye devam etmesi için daha fazla alan sağlayacak. ABD envanterlerinin Japon yapımı Patriot füzeleriyle yeniden stoklanmasıyla Ukrayna ve diğer ülkeleri donatmaya devam edebilecek. Füzeler Ukrayna'ya sınırı olan ve diğer birçok Avrupa ülkesi gibi Ukrayna Savaşı'na tepki olarak cephaneliğini genişleten Polonya gibi ülkelere gönderilebilir.
Görüyorsunuz değil mi dostlar? ABD Ukrayna'yı Rusların kucağına attı. Savaş başlayınca Rusya korkusundan Avrupa Birliği de ABD'nin kucağına oturdu. Şimdi sat babam sat silahları. Amerika'nın keyfi yerinde. Yunan Başbakanı Mitsotakis'in emriyle Yunan donanmasına ait bir fırkateynin çok uluslu operasyona katılması istendi. Yunan Milli Savunma Bakanı Nikos Dendias, bugünkü açıklamasıyla Yemen'e karşı kurulan Refah Bekçisi müttefikliğine vurgu yaptı. Dendias, uluslararası toplum yani İsrail destekçilerinden bahsediyor. Kızıldeniz ve Aden Körfezi bölgesinde büyük bir güvenlik sorunuyla karşı karşıyadır dedi. Ticaret gemilerine silahlı gruplar, insansız hava araçları ve füzeler tarafından yapılan saldırılar, insan hayatı, uluslararası güvenlik ve istikrar, küresel ekonomi ve vatandaşların refahı için büyük bir tehdittir. En büyük deniz filosuna sahip ülke olan Yunanistan'ın, bak sen kendilerine göre en büyük deniz filosuna sahip ülkeymiş bizim komşu, deniz yollarının özgürlüğünün korunmasında ve denizcilerin hayatlarının korunmasında öncelikli çıkarı vardır diye belirtti. Bu Yunanistan gözlerimizi yaşartacak. Büyümüş de tatlı komşumuz denizlere açılacakmış. Denizlerde polisçilik oynamak, sirtaki oynamaya benzemez yalnız. Gidin de bir Yemen füzesinin tadına bakın. Kaç gün sonra geri döneceksiniz merak ediyorum doğrusu. Zelenski, başkent Kiev'de düzenlediği yıllık basın toplantısında yerli ve yabancı gazetecilerin sorularını yanıtladı. Zelenski, Ukrayna'da devam eden savaşta ordusunun cephedeki ihtiyaçlarının karşılanması için uluslararası maddi yardımlar ve silah yardımının sürdürülmesinin önemli olduğunu ifade etti. ABD'nin Ukrayna'ya yönelik yardımlarının da devam etmesi gerektiğini dile getiren Zelenski, mali yardıma gelince çok yoğun çalışıyoruz. ABD'nin bize ihanet etmeyeceğinden ve üzerinde anlaştığımız şeyleri sonuna kadar yerine getireceğinden eminim, diye konuştu. Çok emin olmamalısın sevgili Zelenski, uzun bacaklıların sadece savaş çıkarma konusunda iyi olduğundan emin olabilirsin. Bunu Erdoğan'ın sana kaç kere anlattığını biliyoruz, lakin aklını ABD'ye emanet etmiş gibi gözüküyorsun. Yapacak bir şey yok, olan yalnızca Ukrayna halkına oluyor. Zelenski, Rusya ile müzakerelerin yapılması ihtimaline değinerek Rus tarafının buna hazır olmadığını söyledi. Zelenski, bugün bu konu aktif değil. Rusya'dan bir talep görmüyorum. Bunu onların davranışlarında göremiyorum. Retorik söylemde sadece kibir ve cinayet görüyorum ifadesini kullandı. Doğrusunu söylemek gerekirse Zelenski, bu senin seçimindi. Rusya-Ukrayna savaşında bu yıl cephede yaşanan gelişmeleri değerlendiren Zelenski, Rus ordusunun Ukrayna'da bir sonuç elde edemediğini belirtti. Zelenski, Rusya'nın amacının tüm Ukrayna'yı işgal etmek olduğunu, Rus tarafının bu hedefe ulaşamadığını söyledi. Bu Zelenski'nin aklı kalmamış sanırım. Kendisi Kiev'de rahat rahat ülke yönettiğini zannederken yalnızca bu ay 156 bin Ukraynalı asker öldü. Ülkesinin güneydoğu tarafı tamamen Rus işgali altında ama evet Rusya hiçbir hedefine ulaşamamış.
Ukrayna ordusu 500 bin askerin seferber edilmesini öneriyor. Zelenski ek seferberlik hususunda belirtilen 500 bin asker talebine dair şunları söyledi. Bu ciddi bir sayı. Bunu desteklemek konusunda ciddi argümana ihtiyacım olduğunu söyledim. Ukrayna'nın 1 milyon askerden oluşan ordusuna ne olacağına dair somut bilgiye ihtiyacım var dedi. Şayet ordunun istediği seferberlik gerçekleşirse ordu mevcudu 1 milyon askere ulaşacak. Zelenski, bu kadar çok sayıda askerin seferber edilmesi kararının son derece hassas bir konu olduğunu, Ukrayna parlamentosuna konunun getirilmeden evvel ordu kurmayları ile değerlendirme yapacaklarını belirtti. Böylesi bir ek seferberliğin beraberinde ek maliyetler getireceğinden de bahseden Zelenski, bu girişimin tahminen 13,4 milyar dolara mal olacağı bilgisini verdi. Ek seferberliğin gündeme geldiği Ukrayna, daha önce bir dizi görevden alma kararına şahit oldu. Ukrayna Devlet Soruşturma Bürosu tarafından yapılan soruşturma neticesinde, bölgesel askeri kayıt ofislerinin insanların seferberlikten kaçmasına yardım etmek karşılığında rüşvet aldığına ilişkin yolsuzluğu ortaya çıkarmıştı. Yolsuzluğun ortaya çıkmasıyla Savunma Bakanlığı ve askeri liderlikte personel değişiklikleri yaşandı. Bakın dostlar, bir ülkede seferberlik ilan ediliyor ve insanlar vatanını korumaktan, kendi ülkesinin ordusuna girmekten kaçıyorsa, büyük ihtimal liderleri doğru kararlar almıyor veya halkın liderlerine inancı kalmamıştır. Bu Ukrayna-Rusya savaşı sanırım Putin bitti dediği zaman bitecek. Büyük ihtimal de Zelenski yönetimi bıraktığında veya Putin'e boyun eğdiğinde anlaşmalar gerçekleşecek. Neyse, devam edelim. Avrupa Birliği Ukrayna'ya 18 milyar avroluk yardım paketinin 1,5 milyar avroluk son dilimini ödedi. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, yeniden inşa ve reform için Ukrayna'ya gerekli desteğin sağlanmasına devam edilmesi noktasında bir anlaşma bulunması gerekiyor. Komşumuz, dostumuz ve üyelik isteyen Ukrayna'nın yanındayız dedi. Yani son duruma bakılırsa Avrupa Birliği, Ukrayna'ya sağlayacağı son ekonomik yardımı da yapmış bulunuyor. Bundan sonrası için tekrar anlaşmalar ve yeni kararlar gerekiyor. Birkaç gün önce yeni bir yardım paketi için Avrupa Birliği oylama yaptı ve Macaristan veto etmişti. Bu işler biraz kirli oluyor. Yani bakmayın, siz sadece Macaristan'ın veto ettiğine, büyük ihtimal arka kapılarda birisi veto etsin de biz bu paketi çıkarmayalım gibi planlar dönüyordur. İlerleyen zamanda savaşın gelişmelerine bakılacak, ABD'nin tavırlarına bakılacak ve duruma göre tekrar bir değerlendirme yapacaklardır. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Stratejik Kalkınma ve Ulusal Projeler Konseyi toplantısında yaptığı açıklamada, ABD ve Avrupa gerçekten oyun oynamayı ve bizim çökmemizi beklemeyi bırakmalı ifadelerini kullandı. Putin, Avrupa'nın Rusya'nın yok edilmesi ile ilgili geçici düşünceleri bırakması gerektiğini, ABD'nin veya başka bir ülkenin çıkarları yerine kendi ülkelerinin ve halklarının çıkarlarını düşünmeleri gerektiğini hatırlattı. Kazançlarını ve kayıplarını Avrupa'nın kendisi belirleyeceğini söyledi.
Irak Başbakanlık Müsteşarlığı Basra'da Horez Zubayr Limanı'ndan Filistin halkı için yola çıkan akaryakıt yüklü geminin Süveyş Limanı'na gittiğini açıkladı. Irak Kızılay'ı, söz konusu akaryakıtın Irak hükümetinden Filistin'deki Gazze halkına hediye olarak gönderildiğini ifade ederek, bu akaryakıt deniz yoluyla Mısır'a gönderilerek, Mısır Kızılay'ına teslim edilecek, oradan da Filistin Kızılay'ına verilecek, dedi. Irak Başbakanlığı'nın basın açıklamasında, Filistin halkına yardımların süreceği kaydedilerek, cumartesi günü de Gazze için Mısır'da Ariş Havalimanı'na iki uçakla yardım gönderileceği belirtildi. Söz konusu yakıt gönderiminin ilk defa yapıldığına işaret edilerek, bundan sonra da sağlık ve gıda alanında yardımların süreceği söylendi. Değerli dostlar, gündemin önemli gelişmelerini sizlere aktardık. Faydalı bulduysanız videomuzu beğenmenizi, nokta da olsa yorum yapmanızı ve videomuzu paylaşmanızı rica ediyorum. Bir sonraki videomuza kadar sağlıcakla kalın.